Karşımda Samsung Galaxy S25 var ve bugün size yüzle kilit açmayı nasıl ayarlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Ayarları açarak başlayın ve güvenlik ve gizlilik seçeneğine tıklamak için aşağı kaydırın. Ardından kilit ekranına dokunun, mevcut ekran kilidinizi girin ve yüz tanıma seçeneğine dokunun. Ve sadece devam edin. Kaydola dokunun, yüzünüzü çerçevede tutun, ekrandaki tüm talimatları izleyin ve %100 işaretini bekleyin. Şimdi tüm bu seçenekleri istediğiniz gibi yönetin ve hazır olduğunuzda geri dönün. Şimdi ekranımı kapattığımda ve tekrar açtığımda yüzle kilit açmanın düzgün çalıştığını görebiliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.